Buyurun. Sıcak.
Ben biraz erken gideceğim Penguen. 2 porsiyon pilav ver oradan bana.
Vereyim Cafer abi. Sabri Bey'e mi gidiyor pilavlar?
Yok ya, zıkkımın kökünü yesin domuz. Cenap Beylere götüreceğim. Açlıktan ölüyor zavallılar.
Hayrola abi, ne iş? Gene parasız mı kaldılar?
Hem de nasıl penguen. Ha, 2 tane de ayran koy.
Tamam abi.
Adamın radyodaki programını durdurmuşlar. Sıtkı Bey'in resimlerini de alan yok.
Kriz onları da vur desene Cafer abi. Biz yine yatıp kalkma halimize şükredelim. Akmasa da damlıyor.
Öyle. Millet her şeyden vazgeçse gırtlağından vazgeçemez. Sen bu Cafer abinin kıymetini bil.
Bilmez miyim abi? Buyurun sıcak.
Sık biraz ibrikçi sık. Daha yağ var onun içinde.
Benim mecalim yok Cenap abi. Al istersen sen sık.
Caferciğim nerede kaldı acaba? Midem sırtıma yapıştı.
Gelir abi, sabırlı ol.
Umarım tutar sözünü.
Tutar abi, merak etme. Ayrıca pilav gelmeden o domatesleri de bitirme.
Bir terslik çıkmasa bari. Şifreyi biliyor değil mi ibrikçi?
Gözünü seveyim soru sorma artık Cenap abi. Zaten açlıktan beynim durdu. Evet, şifreyi biliyor. Bir uzun, üç kısa. Ayrıca bu saatte alacaklılar gelmez, korkma.
Hiç belli olmaz ibrikçi. Su uyur, düşman uyumaz. Ah, ah. Şunlar gerçek olsaydı ne güzel doyururduk karnımızı şimdi.
Bırak Allah aşkına Cenap abi. Yemediğim bir resimler kaldı zaten.
Kutluyorum seni ibrikçi. Yine sanatını konuşturdun. İnsanın baktıkça iştahı kabarıyor.
Ben değil Cenap abi. Osman Nuri Paşa konuşturmuş sanatını. Ben de elimden geldiğince benzetmeye çalıştım.
Çok iyi benzettin ibrikçi. Aslında farksız. Eskiciden de ses seda çıkmadı. Acaba elindekini satamadı mı?
Belki de satıp parasını çoktan yemiştir.
Bak aklıma ne geldi. Bunları reprodüksiyon olarak değil de gerçek Osman Nuri Paşa tabloları diye pazarlasak daha çok kazanmaz mıyız? Hı?
Saçmalama abi. Açlık başına vurdu galiba.
Bütün sıkıntılarımızdan bir anda kurtulurduk ibrikçi. Bak, alacaklıların korkusundan evde karartma uyguluyoruz.
Sahtekarlıktan hapse girsek daha mı iyi olur?
Belki de daha iyi olur. Hiç değilse her gün düzenli olarak 3 öğün yemeğimizi yeriz. Özel tip olanlar da varmış hani böyle dubleksli, havalandırmalı.
Of abi of. Sus Allah aşkına.
Ama sanırım ekonomik kriz yavaş yavaş bitiyor İbrikçi. Bu derviş piyasalara güven verdi. Radyoların reklam geliri artarsa belki benim programımda Eylül beklemeden başlatırlar. Of of ya. Nedir bu çektiğimiz İbrikçi? Neden her dar boğazda sanatçılar darbe yiyor?
Cenap abi artık yeter. Yalvarırım konuşma. Şimdi düşüp bayılacağım.
Cafer'cim neredesin canımın içi? Gel artık, gel. Hı? Hı.
İyi akşamlar.
Anam. İyi akşamlar.
Hoş geldin evladım. Erken mi bıraktın işi bu akşam?
Öyle oldu Sabri Bey.
O ne elindeki? Tontaşa pilav mı getirdin?
Tontoşa mı? Yok efendim. Yani şey, bu pilav değil. Çocuklara bir şeyler aldım da.
Onlarla da çalışamıyoruz epeydir. Niye kestiniz dersleri?
Para yok vallahi Sabri Bey. Her şeyden kısıyoruz. Yaz geldi. Ayakkabı bile alamadık çocuklara.
Ya biz ne yapalım emekli maaşıyla? O kıllı yalı kazıkları da 2 aydır kirayı vermiyor. Hiç gördün mü onları?
Nasıl göreyim Sabri Bey? Bodrum'a gitti onlar.
Bence hiçbir yere gitmediler. Gizleniyor sahtekarlar. Apartmana girip çıktıklarını görenler var.
İmkansız efendim. Öyle olsa önce ben görürdüm.
Bana bak. Sen de onların yalanına ortak olmuyorsun inşallah.
Yok efendim, ne yalanı? Tövbe.
Bilmem artık. Ayağını denk al. O dolandırıcılara yataklık falan yaptığını duyarsam... vallahi seni veririm mahkemeye.
Hah, Cafer'cim geldi nihayet. Sallanma, çabuk aç.
Açıyoruz ya Cenap abi.
Ha. İyi akşamlar.
Hoş geldin Cafer. Gözlerimiz yollarda kaldı.
Ancak efendim, kapının önünde Sabri domuzu yolumu kesti. Bir çene bir çene atlatana kadar göbeğim çatladı vallahi.
Sağ ol Cafer. Hızır gibi yetiştim valla. Sordun mu bizi?
Sormaz mı domuz? Anlamış galiba saklandığınızı.
Sen ağzından bir şey kaçırmadın inşallah canımın içi, ha?
Olur mu öyle şey efendim? Bodrum'dalar dedim.
Tebrik ederim Cafer'cim, hayatımızı kurtardın. Sen olmasan ne yapardık?
Ne demek efendim? Vazifemiz.
Şu Anadolu insanının güzelliğini görüyor musun İbrikçi? Hı? Onu benim için öp.
Çok düşüncelisin Caferciğim. Ayran da getirmişsin.
Getirdim tabii efendim. Ayransız olur mu?
Ah ah, şu pilavın güzelliğine bak ibrikçi. Osman Nuri Paşa'nın tablolarını aratmayan bir estetiği var. Tane tane. Bu lezzet, nohut, bu raiha. Tavuk yok muydu Caferciğim?
Yok efendim. Kalmadı maalesef.
Olsun, böyle de güzel. Otursana canımın içi, bir dilim domates almaz mıydın?
Sağ olun efendim. Ben karnımı doyurdum. Afiyet olsun.
Sağ ol Cafer'cim. Bu iyiliğini unutmayacağız.
Evet Caferciğim, unutmayacağız. Bu kriz elbet bir gün bitecek. Sanatçılar da kapıcılar gibi parasal rahatlığa kavuşacak. İşte o zaman borcumuzu fazlasıyla ödeyeceğiz.
Bilmez miyim Cenap Bey?
Halil Gıda da veresiyeyi kesince işimiz iyice zorlaştı.
O da durmadan borçlarını ne zaman ödeyecekler diye soruyor. Cenap Beyler yabancı değil babacığım diyorum ama daha ne kadar idare ederim bilemiyorum.
Üzme kendini Caferciğim. Canımız alacak diye ölmüş eşek kurttan korkmaz.
Siz asıl Sabri Bey'den korkun efendim. Evde olduğunuzdan şüpheleniyor domuz. Sizi apartmana girip çıkarken görenler olmuş galiba.
Eyvah, bu fena işte. Duydun mu Cenap abi?
Duydum İbrikçi.
Çocukları da müzik dersine göndermiyorum ya artık. Avantası kesildi. İyice adileşti domuz. Anam geldi galiba.
Caferciğim ışı ışı.
Eğer birileri sanatıma saygısızlık
Neredeydiniz efendim siz?
Biraz araştırma yaptım efendim. İçerideler. Konuşuyorlardı fısır fısır, duydum.
Ne geziyorsun sen bu saate kadar sokaklarda? Kıracağım bacaklarını ha.
<laughs> Bodrum'a gitmişler ha. Külahımı anlatsınlar benim. Evdeler. Lambaları söndürmüş oturuyorlar.
Siz iyice sapıttınız herhalde efendim. Aklınızı kiracıyla bozdunuz, kiracıyla. Cenap Bey öyle ucuz hilelere tenezzül etmez sizin gibi.
Anlayacağız efendim yakında kimin niye tenezzül ettiğini.
Notları, çizelgeleri sen geçirir misin Aysel? Yarın sabah idareye teslim etmem lazım.
Hepsi hazır değil mi?
Ha, hazır hazır. Hepsi defterde.
Evladım, zaten bir şey kazandığın yok bu işten. Sen öğretmensin. Bırak artık şu taksiciliği.
Bırakmasına bırakayım baba. Ben de bayılmıyorum gece yarılarına kadar direksiyon sallamaya. Ama hesap ortada. Kiraydı, kooperatifin senetleriydi. Ek iş yapmadan geçinemiyoruz.
Bırak ulan. Zaten kaç kuruş kazanıyorsun? LPG zam gelir, patron parasını senden keser. Bırak gitsin. Taksiden kazandığın parayı ben vereceğim sana.
Nereden vereceksin baba? Yoksa bizden gizlediğin altınların falan mı var?
<laughs> Belki de yastık altında dolarları vardır Aysel'ciğim. Zengin benim babam, zengin. Gönlü zengin.
Çocuk muamelesi yapma insana olan korna.
Aa, kızma babacığım, takılıyoruz.
Yazık yazık. Paradan başka bir şey düşünmez olduk. Siz de kendinizi öğretmen diyorsunuz değil mi?
İkiniz de akıntıya kürek çekiyorsunuz.
Aa, niye öyle dedin şimdi baba?
Beden eğitimi neymiş kızım, edebiyat neymiş? Bu zamanda boş şeyler bunlar, boş. Siz o çocuklara banko hortumlamayı öğretin. Yıl sonunda repo kaç para getirir? Doların faizi ne? A tipi tahvil mi iyidir? B tipi tahvil mi daha iyidir? Bu gibi konulardan imtihan edin. Hiç değilse bir işe yaramış olursunuz. Kendiniz yandınız, bari çocukların istikbali kurtulsun. Sizi ileride rahmetle anarlar.
Hay ağzına sağlık babacığım. Ne güzel söyledin.
Bunca sıkıntı içinde güldürdün bizi. Sen de hep gül inşallah.
Ah ah, güleriz ağlanacak halimize. Hadi oğlum, sen gitmiyor musun?
Giderim baba, daha erken.
Geç. Geç otur şöyle kızım. Sen oku, ben geçireyim notları çizelgeye.
Aa, aman Aysel aman. Sen kendin yaz, gözünü seveyim.
Merak etme Nazif.
Derdiniz ne sizin evladım? Güvenmiyor musunuz babanıza?
Yapma baba. Biliyorum ben senin maksadını. Hepsine birer ikişer puan eklersin şimdi.
Ne olmuş eklersek olan? Yıl sonunda şu çocukları biraz sevindirsek fena mı olur? Not vereceğim diye elin titriyor. Sanki cebinden mi çıkıyor o notlar? Sıfırcı Nazif sen de.
Var mı sizin işlerde bir gelişme efendim?
Olacak, öyle umuyoruz. Ergun'a sorarsan çoktan battık ama ben iyimserim.
Bak buna çok sevindim Şükrücüğüm. Daha geçen hafta sen de kan ağlıyordun.
Bazen insanın morali bozuluyor anne.
Yok yok. Belirtiler iyi yönde. Dolar bazında iç piyasada fiyatlar iyice düştü. Bir iki parti ihracat yapsak kendimizi toparlarız.
Hadi bakalım inşallah.
Cenap abinin işi ne oldu Aydın? Bir gelişme var mı?
Yok sevgilim. Ben de çok üzülüyorum ama elimden bir şey gelmiyor.
Tamamen mi kaldırdılar programı şimdi?
Eylül'de yine konuşuruz dediler ama belli olmaz tabii.
Cenap Bey de ücret konusunda o kadar katı davranmasaydı Aydın.
Bence de efendim. Arayı bulmaya çalıştım ama eski ücretinde ısrar etti. Hem de dolar üzerinden.
Adam prensip sahibi. Aç gezer yine de ucuza çalışmaz.
Haklı ama baba. Kimileri kriz mriz bahanesiyle herkesi ucuza çalıştırmaya bakıyor. Aydın'ın kazancı dolar hesabıyla geçen yıla göre yarıya indi.
Duyuyorsun değil mi Barış? Artık her şeyimiz dolara ayarlı.
Ben de oğluma harçlığını dolar üzerinden vereceğim büyüyünce.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Ne haber Zeynep?
İyilik.
Ne oldu oğlum? Sizi bu kadar erken beklemiyorduk.
Hiç baba geldik. Ne haber enişte, görüşemiyoruz.
Sen meşgul adamsın oğlum.
Karnınız aç mı Ali? Yemek ısıtayım mı?
Yok anne. Biz ayaküstü bir şeyler atıştırdık.
Bir şey mi oldu Zeynep?
Yok.
Olmuş olmuş. Barış'ı görünce bile tezahürat yapmadın. Belli ki bir şeye üzüldün sen.
Aa, ne oldu kızım?
Ben mi yanlış bir şey söyledim?
Yok baba, haberler tatsız.
Nasıl tatsız? Ailede bir hastalık falan yok ya.
Zeynep, bak bana kızım.
Bugün iş yerinden bir mektup vermişlerdi.
Mektup mu, ne mektubu?
Zaten belliydi. Kaç gündür bekliyordum.
Yani işten mi çıkardılar?
Evet.
Aman üzüldüğün şeye bak Allah aşkına.
Ay yüreğimiz ağzımıza geldi vallahi. Biz de sahiden kötü bir şey oldu zannettik.
Çocuk musunuz siz oğlum? Aa, dünyanın sonu gelmedi ya.
Bari sen yapma böyle Ali.
Ne yaptım ki abla? Ya ben de söylüyorum ama.
Bir saniye.
Çiçeklerin çok güzel Ayla teyzeciğim. Hep sen de püfür püfür ne tatlı. Sabahları serin oluyor, üşümüyor musun?
Üf.
Bazen teyzelere ateş basıyormuş. Sana da oluyor mu öyle?
Bana bak çocuk, eziyet etme şu hayvana.
Sorduk mu sana? O benim köpeğim. Oynuyoruz. Sen de özledin mi Cenap amcaları benim kadar? Bak başını salladı Aile teyzeciğim. O da özlemiş benim kadar.
Hadi oradan deli mi ne?
Cenap amcalar Bodrum'da ne kadar kalacaklarmış biliyor musun Aile teyzeciğim?
Ben nereden bileyim? Cenap Beylerin kahyası mıyım ben?
Bana bak, rahat bırak kadını.
Sen kendi işine bak.
Günaydın tertip, ne haber?
İyilik. Dursun amcana günaydın de abi hadi.
Günaydın.
Çöpçü. Köpekle oynamayı bırak da süpürmene bak.
Bakıyorum yavaş yavaş eski formuna kavuşuyorsun Cemil abi. Nasılsın?
Sana ne? Nasılsam nasılım. İşine bak hadi işine. Tertemiz göreceğim bu sokağı.
Ha, bugün heyeyleri üstünde galiba Cemil abimizin.
Üşütmüş Dursun amca. Her şeye karışıyor mö gibi. Aile teyzemle ne güzel konuşuyorduk. Elbisesini gördün mü ne tatlı.
Boş ver tertip, bize ne?
Dikme öyle gözlerini bana. Bakma diyorum sana manyak gibi.
Laftan anlamıyor musun sen? Terbiyeni takın. İndirme beni aşağı.
İyi günler Cafer abi.
İyi günler. Ne oldu tertip? Niye kızdırdın Cemil amcanı?
Ben hiçbir şey yapmadım Cafer amca. Kendi kendine bağırıyor mö gibi. İstersen Dursun amcaya sor.
Öyle öyle. Tersinden kalkmış galiba bu sabah.
Beni mi çekiştiriyorsunuz orada çöpçü?
Yok canım, ne çekiştirmesi? Konuşuyoruz aramızda.
Ha, gelirsem oraya fena yaparım.
Ne oluyor Cemil? Ne bağırıp duruyorsun yine?
Bağırırım. Benim adım Cemil. Haddini bilsin herkes.
Hadi gir içeri.
Girmiyorum. Sen bana karışamazsın.
Anam, biraz sızık iyice başına vurmuş baykuşun.
Duydum. Dediğini duydum.
Sus Cemil. Aa.
Gitsene şuradan. Başka işin yok mu senin?
Ne güzel hıçkırıyorsun Ayla teyzeciğim.
Sus bakayım terbiyesiz.
Bırak Cemil, uğraşma bacak kadar çocukla.
İnersem aşağı kırarım bacaklarını.
Baksana şuna ne diyor Cafer amca. Baba!
Boş ver tertip. Hadi sen git köpeğini gezdir.
Sapık mıdır nedir ha?
Sen de çiçeklerine bak. Rahat bırak şu çocuğu.
Yeter Cemil, yeter. Aa, içsen bir dert, içmesen ayrı dert. Lanet olsun. Cafer!
Buyurun.
Bize iki şişe bira al.
Aa, bira mı? Anam.
Tüh, siz adam olmazsınız iblis. Kapıyı görmeden, müşterinin maaş bordrosuna bakmadan kredi açmak yok demedik mi size? Kaç kere söyleyeceğiz?
Olmaz baba. Banka mıyız biz? Öyle yaparsak kimseye bir şey satamayız.
Konuşma iblis. Alacağınızı istemekten bile acizsiniz. Gittiniz bir araba sopa yiyip geldiniz bak.
5 kişiydiler baba. Ne yapsaydık? Kafamızı mı kırdırsaydık?
Görmüyor musun halimizi baba?
O olsun beceriksizler. Müstahak size.
Beceriksizler anam, beceriksizler. Ne olur sanki biraz şu babanızı dinleseniz ha? Sizin iyiliğiniz için çırpınıyor adam.
Heh, bir de sen konuş şimdi.
Sen karışma Sultan Hanım, konuşuyoruz. Siz de cevap vermeyin annenize iblis.
Oo, sen de gene başlama annem anne diye baba.
Söyleme sen de şunu canım. Ne yapsam yaranamam onlara. Tırnağın bile olamazlar bunlar senin Halil Bey. Boşuna uğraşıyorsun.
Buyursunlar Halil Bey.
Kaşar da koysaydın iblis.
Söyleseydin koyardık.
Sana ne oluyor acaba Bodur? Ha? Ne bu afra tafra?
Ne dedik ki Sultan Hanım?
Hadi abi biz gidelim en iyisi.
Hadi çocuklar.
Dur iblis, daha lafım bitmedi. Bütün alacaklarınızı tahsil edeceksiniz. Yoksa bir de ben kırarım boynuzunuzu.
Bunlar bize göre işler değil baba. Verelim paralarını, mafya yapsın tahsilatı.
Yok mafya falan. Kendi işimizi kendimiz göreceğiz.
Babanızdan iyi mafya mı olur?
Sen ne söyleniyorsun orada bodur fare?
Babanızı dinleyin dedim Sultan Hanım. Sen de her şeyi ters anlıyorsun.
Hadi ne söyleyeceksen söyle de gidelim baba.
O nasıl laf iblis? Babana emir mi veriyorsun?
Bağırıp durma sabah sabah baba ya. Bize laf ediyorsun ama sen de kendi alacağını toplayamıyorsun.
Öğüt! Şimdi kırmazsan boynuzunuzu...
Babacığım dur, sakin ol. Sen bana bırak.
Karışma iblis, çekil aradan.
Ne oldu babacığım? Yine ne yaptılar da kızdırdılar seni?
Beceriksizler. Hem iş bilmezler hem de dilleri pabuç kadar.
Kötü bir şey söylemediler Halil Bey.
Aman sorduk mu sana?
Benim müşterilerim şurada gözümün önünde iblis. Veresiye veriyorsam her önüme gelene vermiyorum sizin gibi.
Yazık be yazık. Yediniz bitirdiniz şu adamı. Ömrünü tükettiniz.
Sen de bir tarafına kına yak.
Ha, hey, kıracağım boynuzunuzu.
Oh!
Hadi Sedat kalk artık. Sen belanı arıyorsun.
Çekiştirme insanı şöyle Serpil. Hastayız diyoruz, anlamıyor musun?
Yutmam ben böyle hastalık numaralarını Sedat. Hele katil hiç yutmaz.
Yutmazsa yutmasın kardeşim. Bayılmıyorum onun çürük domateslerine. Kafam bozarsa çeker giderim. Kocana 4 bankadan teklif var.
Ufakat da civcivler yesin. Hadi kalk hadi kalk. Böyle kaçıp saklanarak kurtulamazsın.
Kim kaçıyor Serpil? He? Kim saklanıyor? Katilden mi korkacağım? Ben böyle kriz günlerin adamıyım. Elimi öpenle çalışırım.
Öf Sedat, öf. Yani şimdi düşüp bayılacağım. O palavraları da başkalarına sakla.
Hayır, en çok ne koyuyor bana biliyor musun Serpil?
Bilmiyorum Sedat'cığım, ne koyuyor?
İtimatsızlık Serpil, itimatsızlık. Büroya hesap uzmanı getiriyor bugün, bir düşünsene. Bütün bilgisayar kayıtlarını inceletecekmiş. Bana güvenmiyor herif. Benim gibi bir adama güvenilmez mi Serpil?
Aa, hakikaten yani Sedat, çok ayıp ediyor katil.
Hayır, bir halttan alınsa yüreğim yanmayacak. Taş kafalı taş. Bilgisayara öküzün trene baktığı gibi bakıyor. Ben böyle cahil adamların yanında çalışamam Serpil. Kendi işimi kuracağım.
Sen korkudan iyice saçmalamaya başladın Sedat. Hadi kalk kalk. Korkunun ecele faydası yok.
Yalan mı Serpil? He? Herif tıntın. Ben bankacılığa devam etseydim ona buzdolabı kredisi bile vermezdim. Hatta bankadan içeri bile sokmazdım onu.
Bu ne güzellik böyle kızım. Ha? Bora İstanbul'da diye mi bu süslenip püslenmeler?
Aman anne, süslenip de ne yaptım?
Süsleneceksin tabii kızım. Aa, ayıp değil ki. Ne oldu? Karar verdin mi Bora hangi arabayı alacağına?
Galeriye birlikte gideceğiz anne.
Hmm.
Kesin kararını orada verecek.
Heh.
4x4 almak istiyor ama bakalım.
Ha.
Kızım kafanızı kullanın. 4x4 neymiş? Salak mısınız siz?
Niye baba? 4x4 fena mı?
Sus da babanı dinle kızım. Herhalde bir bildiği var.
Göze batar bu zamanda kızım. Ben Bora'yı gazetelere manşet olsun diye mi gümrüğe aldırdım?
Ya.
Götürdüklerini reklam etmesinin alimi var mı? Yerli bir araba neyinize yetmiyor?
Duydun mu bak, konunun uzmanı konuşuyor.
Söyle hemen uçmasın öyle. Nereden buldun diye sorarlar adama. Bak ahtapotu, balinası, zürafası. Operasyonlar peş peşe geliyor. Yediğin içtiğini belli etmesin. Ufak ufak harcasın harcayacaksa. Hatta en iyisi getirsin parasını bana, ben değerlendireyim.
Bak bunu çok iyi düşündün Sedat.
Hadi hoşçakalın.
Hadi güle güle.
Oh!
Ay aman ay.
Höst, höst!
Ay.
Ezdin kızı be!
Tamam, çok özür dilerim aslan.
Önemi yok.
Yavaş biraz kardeşim. Ahıra mı giriyorsun ya?
Gene kapıya dayandın, içeriği mi dinliyordun casus gibi?
Yok efendim, ne dinlemesi? Buyurun.
Hadi güle güle kardeşim. Verdin ekmeğini gazeteni, daha ne bekliyorsun, yürü.
Şey efendim, bir de şey vardı. Kayınbabam selam söyledi, hesabı kapatsınlar dedi.
Kapatırız kardeşim. Serpil getir şu pantolonumu bana. Hesabı da kapatırız, Halil Efendi'nin ağzını da.
Al canım.
Al bakalım. Tamam mı?
Şey efendim.
Gene ne var? Bitmedi senin de şeylerin.
Şey efendim, Yavuz Bey dedi ki.
Yavuz Bey mi? Ne dedi?
Bıraksın hasta numaralarını, gelsin tekmil versin vatandaşa dedi.
Numara mı? Ne numarası?
Aman Sedat, aman uzatma artık, söz dinle.
Kim uzatıyor kardeşim? Hastayız diyoruz, anlamıyor musunuz? Ateşimiz var. İnanmıyorsun gel bak.
Estağfurullah efendim, ben doktor değilim. Yalnız hemen gelmezse bu sefer sahiden hastaneye gezeceğim dedi, ona göre.
Hastanelik mi?
Yemezler hastalık hastalık. Biraderin eceli benim elimden olacak.
Ay yeter kız katil. Deli danalar gibi gezinip durma şöyle. Yavrunu da sinir hastası yaptım bak. Başladı o da got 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 got.
Laflarına dikkat et ablacığım. Sinirleri sapasağlam yavrunun. Vatandaş onunla gurur duyuyor. Neden hala gelmedi birader?
Boşuna bekliyorsun kız. Öyle şeyler söylenir mi hiç? Ödü şeyine karışmıştır şimdi. Geleceği varsa da gelmez artık.
Gelecek ablacığım. Gelecek ve gününü görecek.
Çok kaşın davranıyorsun adama kız. Ne olmuş yani birazcık çalıyorsa? Bu zamanda çalmayan mı var?
Harçtan gazel okuma ablacığım, kes. Hasta etme vatandaşı.
Ha, hayret geldi valla.
Ne dedim ben sana ablacığım? Bakma suratıma, aç şunu. Aç ve kenara çekil.
Sen miydin kız kapıcı?
Nerede birader koçum? Söylemedim mi çabuk gelsin dediğimi?
Söyledim Yavuz Bey. Ama çok hastaymış. Ateşi varmış.
Ateş ha. Yaktım çırasını. Bu sefer işi bitti.
Ama Yavuz Bey ama.
Ay, dur kız hemen katil gibi dur. Dört damarını kestiler hala akıllanmadı.
Hı.
Bu ne biçim hesap Ulviye? Biz bu kadar veresiye aldık mı marketten?
Bilmiyorum Davut. Neler yazmış Halil Efendi?
Oo, neler yazmamış ki? Fındık, fıstık, gofret, gazoz. Bak sonra bir günde 6 çikolata. Yoksa sen mi aldın bunları?
Ben mi? Bilmem. Almadım. Hatırlayamıyorum.
Yalan yok. Yalan yakışmaz Türk çocuğuna. Niye alıyorsun Dumkov? Evde fındık fıstık mı yok?
Bağırma Davut. Ben izin verdim bir iki şey almasına.
Müdafaa etme şunu bana Ulviye. Hangi bir iki şey? Biz seni aç mı bırakıyoruz Dumkov? Boşan da semerini ye.
Anne baksana şu kocana ne diyor.
Ne demek semer Davut? Eşek değil o çocuk. Yemezse nasıl büyüyecek?
Ha, ben çocukum. Yemezsem hormonlarım nasıl gelişecek?
Başlatma şimdi hormonlarından Dumkov. İnsafın kurusun. Bir günde 6 çikolatayı nereye sığdırdın?
Kızma enişte, o çikolatalardan birini ben yedim.
Hah, birini Ayşe yengeme almıştım, o yedi.
Heh, kendine bir de yalancı şahit buldu.
Nein Davut, Ayşe yalan söylemez.
Söyler Ulviye. Bu kafası korumak için söyler.
Yok enişte, doğru söylüyorum.
Fındıklıydı hatta, çok güzeldi.
Duydun mu Davut? Fındıklıymış.
Fındıklıymış. Hadi diyelim birini Ayşe yedi. Ya ötekiler?
Birini tertibe verdim. Sonra birini sevgilime.
Güzel konuş, patlatırım ben seni. Kimmiş senin sevgilin Dumkov?
Nein Davut. Dumkov yok. Çocuk bir şey anlatıyor. Hemen ense patlatmak mı lazım?
Anladık anladık. Gene de geriye 3 çikolata daha kaldı.
Birini Hüseyin amcaya verdim. Birini kendim yedim. Birini de Abadi'ye verdim.
Ah, ne yaptın sen Halis? Şekerli besinler dokunur abadiye.
O kadarını biz de biliyoruz. Dokunmasın diye Abadi'nin birini de kendim yedim.
Affettim sanma Dumkov, sinirimden gülüyorum.